Arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Denize de yakın genç bir kardeşimiz, böyle biraz inatçı, işini iyi yapan bir kardeşimiz. Bu villaları yapmış. İki tane bitişik nizam villa. İkisinden biri satılmış. Biri yabancı almış herhalde, İngiliz mi ne? Bu da satılıktır. 4+1 fiyatı 1 milyon 550. Böyle bahçeleri falan da güzel yapmış. Ya bunu nasıl öğrenmiş? Bu Diyarbakır'dan vardı bunlar. Arkadaşımız Diyarbakır'la da dedim nasıl öğrenmiş? Buraya da getirmiş. Sevgili arkadaşlar, burayı gerçekten güzel yapmış yani. Burayı gerçekten güzel yapmış. Bahçe duvarına bakın, böyle böyle otlar motlar da koymuş değil mi?
Evet.
Evet, bakın güzel bir projektörler, sarı renkler, böyle gözler vuruyor. Aydınlatmalar, bunun üstünde de mermer. Bak bu mermer gerçekten hani nasıl diyeyim, harcamış çocuk. Burada bu mermer normalde iki, yani çok enli ya, böyle boştan iki tane ya şey yapmış yani. Yapmış da yapmış. Ne demek istiyorum? Bu normalde duvar kalın olduğu için yani bunun bir boyu normal metre tül olarak iki boyu gibi varsaymak lazım. Bu işte üstüne de böyle zengin kapı girişi yapmış. Jandarma lojistik destek kıtaları gibi. Jandarma lojistik var ya böyle askeri kışlalara gidince. Sevgili arkadaşlar, evet geldik. Bu 1 milyon 550 bin TL'lik evimizin böyle bahçesi, bu taşlarla da süslenmiş. Bu ağaçlar da böyle güzel. Evet Furkan, fazla oynatmayalım, kimse bize kızmasın. Burada havuz 1, 2, 3, 4. Havuz 15 metrekare, 15 metrekare havuzumuz var. Havuzumuz 15 metrekare. Bu sürgülü kapı salondan buraya çıkıyor. Havuza çıkıyor ve geldik.
Güzel bir salonumuz var.
Merhaba ev. Geldik sevgili arkadaşlar, burası salon. Mutfağı ayrı tutmuşlar. Çelik kapıdan girince bu taşıyıcı kolon var. Bir koridor gibi olmuş. Gel babam içeri, kapıyı kapatayım. Gel gel. Tam mutfağa git, tam mutfağa git, salonu gösterelim. Sonra salonda mutfağa. Arkadaşlar tam bu evimiz doğu batı. Bu taraf yok. Güneybatı cephelidir bu ev. Güneybatı cephelidir arkadaşlar. Evet, ses ısı yalıtımı var. Şu anda salondayız. Burası salon. Mutfağı ayrı gibi. Salonumuzu gördünüz. Cidden büyük bir salondur. Yani ben mübalağa yapmıyorum. <clears throat> Geçen bir tanıtım gördüm. Biri eski bir eve diyor yeni ev falan şu bu. Neyse biz onu söylüyoruz. Ev güzel. Arkadaş güzel yapmış. Genç bir arkadaşımız. Otomotivle de uğraşıyor. Güzel yapmış. Böyle gençlerimiz olsun. Memleketimize faydası olsun. Evet. Salonumuz bu. Burada TV ünitesi yeri. TV ünitesi yeri arkadaşlar. TV ünitesi yeri. Evet, burada TV ünitesi yeri. Mutfağımızı da gösterelim.
Gel. Bu da mutfağımız arkadaşlar. Bu merdiven yukarı çıkıyor. Bir dakika, bir adım geri git. Mutfağımız burada sevgili arkadaşlar. Bu merdiven yukarı çıkarken burada da böyle arçta yapılabilir. Ama böyle sade oluşu daha iyi. Mutfak da baya büyük, uzun bir mutfak. Uzun bir mutfak. Evet. Furkan'ım sen en iyisi buraya gel. Buradan böyle tara. Buzdolabı ol. Sen kağıt ol, ben de kalem. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar salonla mutfağımızı gösterdik. Bura Hilton, bura neydi? Mikrodalga, bulaşık, buzdolabı, bir şey fırında bir yere giriyordu. Fırında o köşeye kesilecek. Şimdi ne gösterdik size? Güneybatı cepheli Didim Efeler Mahallesi'nde denize 1,5 kilometre yakınlıkta iki tane bitişik nizam villadan oluşan Fourlex'ten, Fourlex, bu tri değil, four'dur. Evet, bir tane satılmış 1 milyon 550 bin TL'den 4+1 evimizi size sunuyoruz. Fiyatı 1 milyon 550 bin TL. Şu anda salondayım arkadaşlar. Fiyatı 1 milyon 550 bin TL. Canlı canlı YouTube kanalımıza ekliyoruz. Size sunuyoruz. Değerli bir kardeşimiz, bir şey müsaadenizle bir şey söyleyeceğim. Erzurumlular mal meydanını bilir. Orada bazen böyle acıkınca doymayı bilmeyen, doyunca acıkmayı bilmeyen danalar vardı, danalar. Bazen yem verdin mi artık bir oynuyor, içeri girmiyor. Bir acıktı mı kıyamet kopuyor, saldırıyor. Tandır ocağına, her yere, unlar bunlar hep yiyor. İnsanlar da bazen öyledir. Bazı insanlar doydu mu artık başına bir şey geleceğinden habersiz veya başına bir şey geldi mi şükretmeyi bilmiyor. Dolayısıyla bu çocuklar yokluk zamanlarında biliyorum. Kendi taşıyorlar, sevgili saygılı çocuklardır. Asalet bir yerden geliyor. Kimse boş değil. Bizim memleketin insanları hepsi de değerlidir. Bunu böyle bir şekilde içimden geldi. Bağışlayın beni. Çok bilmişlik yaptım. Evet. Altta salonla mutfak var. Bir ayak yolu var. Bir ayak yolu var. Bir ayak yolu var. Bir ayak yolu. Ayak yolu nasıl yanıyor? Burada da bir lavabo var. Ufak bir lavabo var. Arkadaşlar bu lavabo şarttır. Bu lavabo şart. Tamam, çok detaya girme. Klozetin kapısı açık. Evet. Sevgili arkadaşlar şimdi geldik bu ledler. Bu ledler merdivende böyle siyah granitlerle böyle bir çözelti olmuş, bir yoğrulmuş. Bu aynalar falan da, aynalar falan hepsi bir araya gelince gerçekten güzel olmuş. Bu bizim iç mimarlarımız var ya, candır bunlar mimarlarımız. Mimarlarımız candır, iç mimarlarımız. Bunlar yönlendiriyor tabii. Genç mimarlar, kardeşlerimiz, okumuşlarımız, çocuklarımız. Evet.
Onların eli değdi mi? Şimdi biraz geri git. Biraz geri git. Sevgili arkadaşlar, bu da işte bizim merdiven kovası, görüyor musunuz? Mimar beycikler ne yapmış kardeşimiz? Bu mimar evde bayandı. Bayanlar daha iyi biliyor tabii. İç mimar zaten bayanlar olacak değil mi Furkan? İç mimar tek bayanlar olacak. Çünkü bayanlar daha hassas yapıyor. Sen büyük mimar, sen normal çiz ama bayanlar süsler. Sen el işlemesi yapabiliyor musun? Yok. Sen ablalar olsun çocuklar. Sevgili arkadaşlar, bu oda çok büyük. Bunun üstünde, bunun üst katında burada bir oda var. Bura bir oda ama bu kata tek oda yapmış. Bunlar granit. Arkadaşlar granit ama pamuklu gibi duruyor değil mi? Niye öyle yumuşak granit bunlar? Evet arkadaşlar. Burası da oda bir. Cidden büyük bir odadır. Ama ne kadar büyükmüş bu. Arkadaşlar Didim'de doğal gaz yok. Didim'de doğal gaz yok. İşte Didim'in iklimi de sıcak. Yararsa doğal gaz mutfağa yarar. Bence çok istemiyorum doğal gaz gelsin. Millete, devlete külfet olmasın. Birinci odayı gösterdik. Birinci odayı gösterdik değil mi?
Evet.
Hadi gel. Gel baba. Zemin üstü birinci kata bir oda var. Altta salon, mutfak vardı. Ve yine çiçekli güzel merdivenimizden çıkıyoruz, granitli. Granitli. Araplar seviyor mu acaba böyle şeyleri? Biz, ne kadar güzel olmuş değil mi? Hı. Sevgili arkadaşlar işte geldik evin ikinci odasına. İkinci odası. Ve ilalımın dahi marumum dünyayı. Evet sevgili arkadaşlar. Bizim Türkler de çok lüksü seviyor ya. Türkler çok lüksü seviyor. Furkan geç buradan odayı göster. Furkan oradan odayı net göstersin. Bu evin ikinci odası arkadaşlar. Bu evin ikinci odası. Dikkat et, kafanı vurma kurban oldum. Önü de komple cam. Şu anda cam sıcak mı? Çift camdır. Tabi burayı açmak lazım. Cam ne kadar da olsa camdır. Gel. Cam. Isıyı çeker ama işte her şeyde diğer odaya götür. Banyoya git. Her şeyde dört dörtlük olmaz. Her şey dört dörtlük olmaz arkadaşlar. Bu da ikinci oda, sonra banyoyu gösteririz. Bu da ikinci odamız. Ama evin de üçüncü odası oldu. Bir tane oda alt katta vardı. Çok büyük. Keşke orada bir tane banyo yapsalarmış. Oraya banyo yapmamışlar. O bir banyo yapacaktınız ya, gözünü sevdiğim. Banyosuz niye kalmış? Evet arkadaşlar, burası da evin birinci banyosu. Değil mi? Birinci banyo oldu. İkinci vecesi birinci banyo. Geri çık, üst kata çıkalım. Üst kata. Bu şimdiye kadar 3 oda bir banyo gösterdik değil mi Furkan?
Evet.
Ve Ne kadar çok kat var. Heh. Abi biz dördüncü kata çıktık. 4, 4, 1, 2, 3, 4. 4 kat. 4 kata çıktık. Çıktık 4 kata. Furkan. Buradan direkt terasa çık. Terastan odayı göster. Hı. Bu odada ebeveyn banyolu. 4 kattayız. Dördüncü kat. Kata çara. Kata çara. Keşkan Seybini. Evet. Bir şey var, çok güzel bir Keşkan Seybini parçası var. Nusaybin'in kız diye. Çok hoşuma gitti, o ablanın ismi neydi? Keşkan Seybini. Çok güzel söylüyor. Sevgili arkadaşlar, bu da dördüncü odamız. Bu da dördüncü odamız. Ve ebeveyn banyoludur. Ebeveyn banyolu. Bu banyo ne kadar büyüktür Furkan. Furkan. Böyle mal cinar, mal cinar, le le le, halim cani. Halime le le le. Sevgili arkadaşlar, bu da üçüncü, bu üçüncü banyo mu oldu?
Evet, üçüncü banyo diyeceğimiz.
Şimdi babacığım bir tane ebeveyn vardı değil mi? Bu ikinci ebeveyn mi?
Bu ikinci, aşağıda bir banyomuz vardı, banyo.
Ebeveynliydi.
Evet.
Bu ikinci ebeveyn. Bir tane de normal vardı.
Bir tane normal vardı.
Evet. 3 banyo, 4 oda, salon, açık mutfak ve arkadaşlar terasımız da bu. Terasta da yani teras güneybatı cepheli ya. Kışın burası yazında kışında güzel oluyor. Onu söyleyebilirim. Böyle aydınlatmalar da yapılmış. Sağlık olsun. Valla parası olan için iyidir. Sevgili arkadaşlar. İşte bu güzel ev sizin olsun. Gelin bakın edin, fiyatı 1.550.000 lira. Kocaman kocaman büyük bir evdir. Yani 63, 180, yani 220 metre falan neti var. Buralarda koysan 235-240 brüt var. Fiyatı 1.550.000. Efendime söyleyeyim. Üçüncü koyu göstersene. Üçüncü koy plajlar orada. Telefona dikkat et düşmesin eline. O oteller orada. Bu büyük Kadir amcanın otelini de göstersene. Aquas Deluxe Resort Otel orada. Yolu da göster babam. Ama bu yol, bu karşıdaki yerler Çamlık Mahallesi, Efeler Mahallesi Çamlık'la bitişiyor. Bu da giden araçlar liman yolu. Bu amca da liman yoluna gidiyor. Burası da arkadaşlar işte binalar minalar. Sevgili arkadaşlar burayı da size arz ettik. Hepinize saygılar, hürmetler diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. İyi halaylı, bol halaylı günler diliyorum.